Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizlerle Survivor oynayacağız. Bakalım neler yapacağız, neler planlayacağız. Bu yerden bir yerlerden zombi sesleri, iskelet sesleri geliyor ama ben hala çözemedim nereden geliyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Ama hiç bakamayacağım. İlk işimiz, pardon, telefon sesini kısmadım. Lan çitleri attık. İlk işimiz hemen şeyleri yapmak, evimizi yapmak. Bu evi zaten geçici olarak yapmıştım arkadaşlar. Hemen gidelim, ben ayarladım zaten. Zaman kaybetmemek için yani bayağı zor oluyor. Şimdi 25 dakika 30 dakika bunları ayarlasam 25-30 dakika video çıkacak. Onları renderlemek gerçekten çok zor arkadaşlar. Montajı var, onu var, bu var. Gerçekten bayağı zor. Bilgisayarın performansından düşürüyor bayağı. Direkt burayı ben yaptım zaten. Hemen şöyle. Dur, şu çok yakın oldu buraya. Hemen şöyle. Çok da büyük yapmayalım. Şu kadar yeter. Tamamdır. Hemen başlayalım. Bak gittik. Neredekini kırdık. Hemen şuradan başlayalım. Star Wars'a döndük. Star Wars'ın birinci bölümünü izlemediyseniz arkadaşlar hemen aşağıdaki çıkan linkte izleyebilirsiniz. Bakalım ne zaman bitirebiliriz, hemen yarışmak istiyorum. Hızlıca hızlıca, çok hızlıca. Çünkü çok zaman kaybı oluyor. Farem de bozuk, bu bayramda tüm seti değiştireceğim. Yeni set alacağım. Şurayı kapatmamışız. Arkadaşlar premium çekilişi yapıyorum. Onu da katılırsanız çok sevinirim. Şöyle yapacağım. Karşısına geçip hemen. Farem bozuk olduğu için iki tane arda arda tıklıyor. Kusura bakmayın. Ben senin var ya. Hemen hızlıca. Tamamdır. Şunları da alalım. Evimiz hazır. Şimdi gelip şuraya da çit yapacağız.
Fazla oldu bu. Şunu kıralım aslında. Bak. Şunu kıralım. Şuraya şey ekleriz. Tamam, bu kadar yeter. Çitimiz yetmedi herhalde. Yetmediyse hemen evden gidip varsa alacağız. Hızlıca. Evimize taşıyacağız. O halde boş gidip gelmek olmaz. Yemeğimizi de yeriz. Bu videoyu Cuma günü çektim. Ne zaman atarım? Cumartesi. Aynen, cumartesi görmüş olursun. Yine zombi tıslıyor. Hemen hepsini sökelim. Taşınıyoruz diye başlıkta koyarım zaten. Hemen şöyle şey yapalım. Stick var mı? Şuradan. Tamam, şu şeyi alalım. Şöyle de koyalım fazla olanları. Aynen. Çitimiz varmış. Farklı renk, bir şey olmaz. Çit kapısı da var. Aa, aynı renk çitimiz varmış. Tamam, şanslıyız. Hemen şöyle alabileceğimi alayım. Şunların hepsini şöyle ya da bir tane chest'i kuralım. Uçup giderler. Hop, şunları koyalım, yeter. Tamamdır. Boş yer kalmamış. Aa, yemeğimizi aldık mı yanımıza? Almışız. Yiyelim hemen. Hızlıca koptur. Arkadaşlar korku oyunu çekeceğim. Ama hangi oyunu çeksem de kararsızım. FNAF mı çeksem ya da Outlast mı çeksem diye düşünüyorum. Siz de bunu yoruma belirtirseniz çok güzel olur arkadaşlar. FNAF ya da Outlast, ikisinden birisini ya da sizin istediğiniz oyun olursa onu da çekebilirim ama öncelik FNAF ya da Outlast, ikisinden birisini söylerseniz sevinirim arkadaşlar.
Tamam. Şuraya kapımızı da kuralım. Kapımız nerede? Tamam, buraya da ilk şeyi kuralım. Tavuklarımızı getirelim. Tavukları pişirmişem. Hacıyı da çarşıya göndermişem. Gel gel. Seni pişirip hacıyı çarşıya göndereceğiz. Espri, espri. Evet dostum. Hadi kaç, hadi kaç, hadi kaç. Kaçamazsın. Bu ne biçim bir kapı bu? Bu ne biçim bir kapı? Gerçekten söyler misiniz ya? Kapı. Kapı olamaz. Bay bay. Diğer tavuğumuz nerede? Gel sen de. Gel gel. Bunlar denizde çok yavaş yürüyorlar. İnsanı gerçekten deli ederler yani bunlar. Gelin sizi de buradan alayım. Tamam. Sonra siz çiftleşin. Hadi seni de doyuracağım. Evet. Şimdi bir şey grup. <laughs> Grup sevişme. Maalesef dostum sana kalmadı. Hemen şöyle. Şuraya silahlarımızı falan filan koyalım. Buraya da ne var ne yok hepsini. Yatakla kapıyı alalım. Yatağımızı buraya kuralım. Kapımızı da buraya kuralım. Aynen, sadece geceleri uyuyabiliyormuşuz. Başka ocaklarımız var. Onları da şöyle kuralım. Hemen gidip diğer eşyalarımızı da aldıktan sonra videomuzun sonuna gelelim. Dostum, seni kesmezdim ama kesesim geldi. Akşama tavuk var. Hemen şey kuralım. Onları alıp montemizi edelim. Telefon çaldı, kusura bakmayın. Abi şeyleri aldık mı? Almadık. Hemen topuk. Hemen gidelim, bunları da bırakalım.
Biraz FPS düşüşü oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. FPS düşüşü olunca hemen duruyorum. Stop diyorum. Akşam da oluyor. Hemen şunları götüreyim eve. Hemen uyumak istiyorum. Akşam zombilerle muhatap olmak istemiyorum. Yeşil yeşil. Hemen başka chest vardı. Tamam. Bunları da düzgünce yerleştirelim. Bir daha. Şunu alalım. Hangisi bu? Tamam. Şunları da şu crafting table'ı nereye koyalım? Buraya kuralım. Şurada şey vardı. Kömür var mı? Evet, kömürümüz de var. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya. Hemen uyuyalım. Aa dur, meşalemizi koymadık. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Tamamdır, aydınlık oldu. Hemen uyuyalım. Isıs, ıs, ıs. Tamamdır. Hemen gidelim. O ilk yumurtamız. Kaçamazsınız dostlar benden. Kaçamazsınız, bir bok çıkmadı. Hemen bunları çiftleştirelim. Tavuk çiftleştirme merkezine hoş geldiniz dostlar. Gelin dostlar, gelin. Lan bir tanesini doyurduk ya. Geberin. Ne istiyorsun? Niye peşimden geliyorsunuz ama? Bundan da bir bok çıkmadı. Kalbe bak. Envanterimi de değiştirdim arkadaşlar. Arkama kendi bannerımı koydum. Kanaldaki banner değil ama bu da sevdiğim bir banner. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki survival videosunda görüşmek üzere. Ne yaptık? Evimizi taşıdık. Kümesimizi yaptık. Evet. Bakalım ne çıktı. Yine bir bok, bir poh çıkmadı yani. Poh da çıkabilirdi ama çıkmadı. Poh da çıkmadı. Hemen kümesimizi kurduk. 3 tane tavuk bulduk. Hemen çiftleştirdik. Bir tane yavru yaptık. Güzel bir evimiz oldu. 3. bölümde ne yapacağız arkadaşlar? 3. bölümde madene giriş yapacağız. Madene giriş yaptıktan sonra ne bulursak set yapacağız. Deri set, demir set. Artık ne bulduğumuza kalmış. Bir dahaki survival bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.